Ele geçirilen mühimmat ve malzemeler: altı adet yüz yirmi milimetrelik havan, otuz altı adet R P G yedi antitank mühimmatı, beş adet R P G yedi antipersonel mühimmatı, bir adet R P G yedi termobarik mühimmatı, yirmi sekiz adet R P G yedi sek fişeği, kırk yedi kutu on iki nokta yedi milimetre mühimmat, yirmi kutu yedi altmış iki milimetre mühimmat, yüz yetmiş sekiz adet E Y P basma düzeneği, yüz otuz beş adet on dört buçuk milimetre doçka mühimmatı, on bir adet taarruz tipi el bombası ve on adet fünyesi, altmış, altmış altı adet kırk milimetre bomba atar tahrip mühimmatı, altı adet kırk milimetre bomba atar sis mühimmatı, beş kilogram plastik patlayıcı, yüz metre saniyeli fitil, iki yüz metre infilaklı fitil, kırk adet tuzaklanmış el bombası, yirmi sekiz adet patlamaya hazır E Y P, yüz yirmi beş adet pil bloğu, yirmi yedi adet çeşitli renklerde sis, bir adet motorlu doçka sehpası, on adet kanat şarjörü, elli adet A K kırk yedi şarjörü, iki adet Bosch marka elektrikli hilti, iki adet benzinli hilti, yetmiş adet hilti ucu, iki adet spiral makinesi ve yirmi adet taşı, iki adet Y S G, üç adet benzinli hızar, yirmi adet oksijen tüpü, sekiz adet akü, beş adet jeneratör, bir adet fan ve dört adet havalandırma borusu, otuz yedi ekran televizyon, beş ton kapasiteli su deposu.